Yukarıdaki verilere göre K S'nin E L'ye oranı soruluyor. L B'ye beş x dersek F B dört x olur. Bu durumda bu uzunluk dört x iken P L'de dört x olur. L B beş x olduğundan P F de beş x olur. Burada paralel kenarların alanları ikiye bölünmüş. Bu alanlar A'ya A ise, buradaki alanlar B'ye B ise, bu alan C'ye C ise A B iki C olmalı. Yarısı da yine A B iki C olduğu için buradaki alan da iki C olacaktır. Bu durumda E A L P alanıyla K C F P alanı birbirine eşit olacaktır. O halde taban çarpı yükseklikler birbirine eşit olmalıdır. Bu durumda E L çarpı dört x eşittir K S çarpı beş x'tir. Buradan K S'nin E L'ye oranı eşittir dört bölü beştir. Bu durumda cevap A seçeneği olmalıdır.